Kusura bakmayın.
They reap the reward.
Bir işi biz yapıyoruz, onlar ödülleri alıyor.
You spin a story to excuse your crimes, as though you're the innocent one and they the thieves.
Suçların için bahane arama diyor. Sen masum olansan onlar hırsız zaten diyor.
It's all a matter of perspective.
Bu sadece bakış açısına bağlı bir şey.
There is no single path through life that's right and fair and does no harm.
Hayatta doğru, adil falan diye tek bir yol yok diyor.
Do you truly think the crown has no cause?
Zarar vermeyecek diyor. Gerçekten inanıyor musun, ya düşünüyor musun?
No right?
Tacın bir davası yok diyor.
Feel betrayed? You should know better than this.
İhanete uğramış gibi hissetme hakkı yok mu?
Dedicated as you are to fighting Templars, who themselves see their work as just.
Bunu sen daha iyi biliyorsundur. Kendilerinizi tapınakçılarla savaşmaya adamışsınız.
Think on that the next time you insist your work alone defeats the greater good.
Onların işini sadece görüyorsunuz. Bir dahaki sefere iyi düşünün diyor.
Your enemy would beg to differ, and would not be without cause.
Dava almadan bir şey olmaz falan filan tarzında bir şey dedi ama.
Sawenní:io's ki' nà:'a nek tsi iah ne tekén:ton tsi tó:kenske.
Sözlerin bir şey yok diyor. Söylemiş olman gerçek olduğu anlamına gelmez gibi bir şey dedi. İyi iş yaptın.
Passing was a boon for us both.
İkimizin de işine geldi onun ölmesi.
Come on. I expect you'll want my help retrieving everything from the island.
Hadi. Adadan her şeyi geri almayacak mısın? To If by Sea isimli achievement aldık bu arada. Ve 9. sequence de bitti. Babamla yeniden buluştum ama
I have been reunited with my father, but I do not yet know if this bodes well or ill.
bu iyi mi yoksa kötü mü bilmiyorum dedi.
Our goals are aligned, at least so far as independence is concerned.
Hedeflerimiz ortaktı.
But he continues to defend Charles Lee, the man who murdered my mother and burned my village.
Bağımsızlık köşeye sıkıştırılmış ne bir şey diyor. Ama Charles'ı savunuyor. Annemi öldüren adam ve köyümü yakan adamı savunuyor diyor.
Still, he makes a point about Washington and those who back him.
Gene de Washington hakkında doğru bir noktaya parmak basıyor ve
I hear much talk of freedom and equality, but it seems one must be a landed white man to benefit.
eşitlik ve şey hakkındaki, özgürlük hakkındaki görüşlerini dinledim diyor.
What of someone like me, or Surrey? What role for us in this new world?
Beyaz adam için bu çıkar meselesi diyor.
Is my father right then?
Babam haklı mı o zaman diyor. Yani bizim şeyimiz ne diyor.
There is so much I must consider and so little time in which to do it.
Çok fazla konuşacak, yani düşünecek şey var. Çok az zaman var.
Welcome back.
Hoş geldin geri.
And how was Martinique?
Martinik nasıldı?
Achilles,
Aşil, ben özür borçluyum.
It was wrong of me to say the things I did.
Söylediğim şeyleri söylemem yanlıştı.
Your words were harsh, Connor,
Söylediklerimi şey yapmam. Sözlerin sertti Connor.
but there was also truth there.
Ama bir yerde doğruluk payı da vardı.
I failed the Order, allowed
Birliği ben yüzüstü bıraktım, başarısız ettim.
Templars to take control.
Templar'ların, tapınakçıların kontrol almasına izin verdim.
But now their hold is weakened, which makes me believe there's a chance for peace.
Ama şimdi zayıfladılar. Barış için bir şans var diyor.
Imagine what might be accomplished if we were to unite.
Eğer birleşirsek başarabileceklerimizi düşün diyor.
Why the change of heart?
Neden bu kalp değişikliği?
Where is this coming from?
Nereden geliyor bu?
You've met your father, haven't you?
Babanla tanıştın değil mi?
I do not claim to trust the man or even
Adama güvenelim demiyorum. Ya da
like him.
hoşlanalım demiyorum.
I would be remiss to ignore this opportunity.
Bu fırsatı kaçırırsam kötü olur diyor.
Haytham may listen, but will he understand?
Haytham belki dinler ama anlar mı?
Even if he does, will he agree?
Anlasa bile kabul eder mi?
Even he must admit that we can achieve more together than we do alone.
O bile birlikteyken yalnız olduğundan daha fazla şey kazanacağımızı kabul edecektir.
I assume you're off to find him.
Yes.
Onu bulmaya gideceksin sanırım.
I ride for New York to see what might be done.
Gideceğini varsayıyorum. Yapılması gerekeni yapmak için bilmem nereye gidiyorum dedi. Ay ay. Şöyle bir girdi çıktı yapalım. İlk bölümü bir açın bakın. Bir görün. Ev ne haldeydi? Şimdi ne halde? Burası hala boş. Ne? Watt buhar makinesi. Ne olduğunu bilmiyordum. Bunlar bizim craftladığımız şeyler yalnız ha.
Şöyle son bir ev turu atalım. Bölümümüzü bitiriyoruz arkadaşlar zaten. Merak etmeyin. Şuradaki iki görevi de alayım da. O şekilde bitirelim. Belki başka şehre falan gönderecektir. Bir sonraki bölümde de kaldığımız yerden hızlı hızlı saldırırız. Ama konu başlığı olarak bir tanesi bu bölümde, diğeri diğer bölüme sarkmış olmasını istemem ama. Ulan. Neyse. Arkadaşlar kaldığımız yerden <laughs> devam etmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kendinize cici bakın söyledim. Başka ne diyecektim lan ben? Önüme bir tane kağıt asacağım ya. Hani söyleyeceklerimi unutmayayım diye. Bakayım. Kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen. Akabinde videoları beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Ailenize saygılar. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Bayramınız mübarek olsun. Ne diyeyim? <laughs> Bay bay.